Merhaba değerli izleyicilerim, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Lütfen videonun sonunda kanala abone olup, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda sizlere, para olmadan dünya nasıl bir yer olurdu onu anlatacağım. Sizleri çok bekletmeden geçelim konumuza. Parasız bir dünya düşüncesi oldukça ilginç ve karmaşık bir konudur. Bu kavramın tam anlamıyla gerçekleşmesi pek mümkün görünmese de, üzerine spekülasyon yapmak ilginç olabilir. Gerçek hayatta ekonomik sistemler ve para kavramı, işbirliği, değer takası ve ekonominin işleyişi için önemli rol oynar. Bu nedenle, tamamen parasız bir dünyanın pratiğe dönüşmesi oldukça zor olabilir. Ancak, hayal gücüyle hareket ederek, parasız bir dünyanın bazı özelliklerini hayal edebiliriz. Parasız bir dünyada, temel ihtiyaçları karşılamak için gerekli olan kaynaklar, herkes arasında adil bir şekilde dağıtılabilir. Gıda, su, barınma, eğitim ve sağlık hizmetleri gibi temel ihtiyaçlar, herkesin erişebileceği şekilde sağlanabilir. Para olmadığı için, insanlar daha çok işbirliği ve dayanışma içinde olabilirler. Birbirlerine yardım etmek, paylaşmak ve destek olmak, toplulukların daha güçlü ve birbirine bağlı olmasına yol açabilir. Para, birçok şeyin değerini belirlerken, parasız bir dünyada insanlar daha çok değeri becerilere, yeteneklere ve katkılara göre değerlendirebilir. Toplum, sanat, bilim ve eğitim gibi alanlardaki başarıları daha çok takdir edebilir. Parasız bir dünyada, tüketim kültürünün ve sürekli rekabetin azalması muhtemeldir. İnsanlar daha çok ihtiyaçları doğrultusunda üretmek ve tüketmek yerine, sürdürülebilir ve ihtiyaca uygun ürünlerle daha sağduyulu bir şekilde yaşayabilirler. Para yerine, insanların daha çok kendi ilgi alanlarına ve tutkularına yönlendirildiği bir ortamda, iş motivasyonu ve yaratıcılık artabilir. İnsanlar, sevdikleri işleri yapmak ve topluma fayda sağlamak için daha çok çaba gösterebilirler. Para nedeniyle oluşan sosyal ve ekonomik eşitsizliklerin azalması muhtemeldir. Herkesin temel ihtiyaçları karşılanırken, gelir ve servet dağılımındaki uçurumlar da azalabilir. Tabii ki, parasız bir dünya düşüncesi üzerine yapılan bu hayal kurma egzersizi, somut bir gerçeklikten oldukça uzak. Ekonomik sistemler, insan doğası, kaynak yönetimi ve diğer birçok faktör, bu ideal düşüncenin pratikte gerçekleşmesini engelleyebilir. Ancak, böyle bir dünyada daha insancıl bir yaşam hayal etmek, belki de mevcut dünyadaki bazı sosyal ve ekonomik sorunlar üzerine düşünmemizi ve daha adil bir gelecek için çaba harcamamızı sağlayabilir. Parasız bir dünyada, bilginin ve yeniliklerin paylaşımı daha önemli hale gelebilir.
İnsanlar daha çok bilgiye erişebilir ve bilgiyi daha özgürce paylaşabilirler. Bu da toplumun daha hızlı ilerlemesine ve teknolojinin daha hızlı gelişmesine olanak tanır. Paranın değerinin olmadığı bir dünyada, insanlar doğal kaynakları daha dikkatli kullanabilir ve çevreye daha duyarlı olabilirler. Sürdürülebilirlik ve doğal çevrenin korunması, toplumun temel bir önceliği haline gelir. Para kazanmak ve tüketim koşuşturmacası olmadan, insanlar daha fazla özgürlüğe ve zamana sahip olabilirler. Daha az stresli bir yaşam tarzı, insanların daha çok hobilerine, ailelerine ve kişisel gelişimlerine vakit ayırmasına imkan tanır. Parasız bir dünyada, sağlık hizmetlerine erişim daha eşit ve adil olabilir. Herkesin temel sağlık hizmetlerine ücretsiz olarak erişebilmesi, sağlıklı bir toplumun temelini oluşturur. Parasız bir dünyada, kaynaklar ve güç için rekabet ve savaş olasılığı azalabilir. İnsanlar daha çok barışçıl çözümler arar ve diplomasi ve işbirliği yoluyla sorunları çözmeye çalışır. Para nedeniyle şekillenen sınırlamalar ortadan kalktığında, insanlar daha yaratıcı ve düşünce özgürlüğüne sahip olabilirler. Sanat, edebiyat, felsefe ve bilim alanlarında daha çeşitli ve özgün fikirler ortaya çıkabilir. Yine de unutulmamalıdır ki, parasız bir dünya fikri, somut gerçeklikten oldukça uzaktadır ve birçok pratik zorlukla karşı karşıya kalacaktır. Paranın işlevi, ekonomik sistemin ve toplumun işleyişi için önemli bir rol oynamaktadır. Bu nedenle, insanların temel ihtiyaçlarını karşılamak, eşitlik ve adil kaynak dağılımı gibi hedeflere ulaşmak için alternatif yöntemler ve ekonomik sistemlerin araştırılması ve geliştirilmesi önemlidir. Parasız bir dünya düşüncesi, insanların daha insancıl ve eşitlikçi bir toplum hedefine doğru ilerlemek için önemli bir ilham kaynağı olabilir. Geleceğe yönelik çalışmalar, sosyal ve ekonomik adaleti sağlamak için yeni yollar aramak, kaynakların sürdürülebilir şekilde kullanımını teşvik etmek ve insanların refahını artırmak için çaba harcamak önemlidir. Bu yolda, küresel işbirliği ve karşılıklı anlayış da vazgeçilmez unsurlardır. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.